İstediğimi anladın Tabii.
Bence büyük haksızlık.
Senin gibi yapsak daha iyi olur aslında.
Hak etmedi bence.
Yeni müdür hanım.
Evet, tanıştık.
Belli oluyor.
Kızım gitsene başımdan ya, gıcık mısın?
Var ya, bir elbise gördüm, çok güzeldi ya, bayıldım yani. Renkleri muhteşemdi, çok güzeldi.
Çok güzel kız değil mi?
Güzel de laf mı oğlum, prenses gibi ya.
Şuna bak. Ne o kızım, daha ilk günden ders mi çalışıyorsun?
Ders değil.
Ne öyleyse? Taze fasulye tarifi.
Ver onu bana.
Zeynep Hanım açlığa başlamış da haberimiz yok.
Hiç güleceğim yoktu. Bu ne ya?
Verseniz onu bana.
Gel de al.
Ya versene.
Al, al.
Versenize.
Gelsene.
Ya versene şunu. Versenize ya.
Hop, bak bak burada burada.
Ya ver şunu. Ver şunu.
At.
Ne oluyor burada?
Oğlum bu kız sana büyük gelir. 8. sınıfa gidiyormuş.
Hiç de büyük falan değil. Biz de 6. sınıfa geçtik. Ne var?
Emre fazla dalma, boğulursun.
Şimdi sana dalacağım. Ne diyorsun sen ya?
O kız sana bakmaz oğlum, ayağını denk al. Hem müdürün yeğeniymiş biliyor musunuz?
Öyle mi?
Ne var yani?
Müdür hanımın kulağına yeğeni rahatsız ettiğin giderse cezalardan ceza beğen artık.
Ben kimseyi rahatsız etmiyorum kızım, sen işine bak. Gördün mü, bana güldü.
Bence şu yeni gelen çocuğa gülüyor Emre.
Kızlar, bu gelen benimdir ona göre.
Peki, zaten bana göre fazla zayıf.
Ay çok yakışıklı.
Gülcan, gruptan atılmak istiyorsun galiba.
Canım öyle demek istemedim. Hoş çocuk yani. Burcu ne acaba?
Sana ne?
Merhaba çocuklar. Çocuklar.
Merhaba.
Merhaba yavrum. Biz okul müdürüne bakmıştık. Bir kayıt işimiz vardı da.
Okulun müdüresi benim teyzemdir. Sizi onun yanına götüreyim. Bu arada ben Petek.
Ben de Selim.
Buyurun.
Ya bu zirzop da nereden çıktı ya? Üf, saçlarını gördün mü şunu, şaklaban gibi.
Ne oldu Emre? Bakıyorum havan fıs diye söndü.
Ya gıcık sussana sen.
Sence Kulina Nana'yı bulmuş mudur?
Sanmam. Yoksa hemen bize haber verirdi. Merak etme, Nana mutlaka bize geri dönecek.
Yoksa hala onu mu düşünüyorsun?
Kimi?
Mücirenin yeğenini. Kimi olacak?
Peteği mi?
Vallahi oğlum, o kız sana 5 numara büyük. Hem de okula gelen şu yakışıklı çocuğun peşinde. Sen onun gözünde daha çocuksun.
Hiç de çocuk değilim, büyüdüm ben.
Aman aman sevsinler.
Bak fena yaparım ona göre.
Emre aşık oldu, Emre aşık oldu, Emre aşık oldu.
Bana bak, sana söylüyorum Yağmur.
Emre aşık oldu, Emre aşık oldu.
Yağmur seni elime geçirirsem.
Oldu.
Yağmur seni bir yakalarsam. Gelsene.
Makbuş kurtar beni.
Aa, ay, ay, ay
Sana söylüyorum Yağmur. Buraya.
Makbuş kurtar.
durun. Aa, durun çocuklar.
Gel buraya.
Ya
Aa, bağırışmayın.
Gel diyorum sana. Gelsene. Gel.
Makbuş.
Ya seni elime geçirirsem.
Durun, durun.
Gel buraya dedim sana
Bırak beni ya.
Aa!
Yağmur.
Siz iyice zıvanadan çıktınız.
Gel. Gel.
Durun bakayım. Tabii yaşlı kadını buldunuz, oyuncak ettiniz elinizde. Size söylüyorum. Dur bakayım şurada. Dur. Babanız gelince hepsini anlatacağım.
Alo. Babişko, seni çok özledik. Gel artık. Yaşasın. Demek çok az kaldı. <laughs>
<laughs> Alo hayatım, nasılsın? Çocukları hiç merak etme canım. Sen ne zaman dönüyorsun? Anladım. Tamam, söylemem. Efendim? Tabii vereyim.
Alo babişko. Bizi merak etme, çok iyiyiz. Evet. Okulumuzun biraz büyüdü, kocaman oldu. Diğer sınıflar da geldi. Üzmüyoruz babacığım.
Ah.
Ha, Makbuş da sana selam söylüyor. Nana mı? Memleketine gitti babacığım birkaç günlüğüne.
Ne birkaç gün ayol? Haftalardır ortada yok kız. <laughs> Artık nereye gittiyse Allah bilir yani. Neyse ki <laughs> ben çocukların başındayım da yavrucaklar ortada kalmadı. Tabii tabii vereyim canım.
Alo babacığım, bir de utanmadan bana küsüyor musun? Ne yani, yalan mı? Nana hala ortada yok. Sense Petek'ten başka bir şey düşünmüyorsun.
Ben de Nana'yı merak ediyorum.
Hayır etmiyorsun. E sen böyle davranmazsın. Neden anlamak istemiyorsun? Simge'nin yaptıklarını görmüyor musun? Babam gelir gelmez onunla evlenecek.
Evlenmeyecek. Ne olursa olsun buna engel olacağım. Yine Nana ile eski güzel günlerimize döneceğiz.
Hani sen kocaman adam olmuştun? Ağlama ama. Kocaman adamlar ağlamaz. Sana bağırdığım için özür dilerim.
Ben de kardeşim. Ben de özür dilerim.
Ah! Ah! Ah!
Bırak gitsin.
Siz bana deli muamelesi yapamazsınız, tamam mı? Sihir güçlerim olsaydı gösterirdim ben size gününüzü. Bunu size ispatlayacağım. Ay, olamaz. Zor durumlarda kullanmak için sakladığım iksirler kırılmış. Şuraya bak. Sadece bir tane kalmış. Onu da bu sersemleri kendime inandırmak için içmeyeceğim herhalde. Sizi var ya size! Sizi var ya size!
Şşt, şşt, hop, ne yapıyorsun?
Seni var ya. Açım.
Kulina'dan hala ses yok.
Ben de merak etmeye başladım gerçekten.
Petek, Petek. Ya beni de grubunuza alın ne olur, beni de alın.
Bir dakika güzelim, sakin ol. Tatlı kızlar grubuna girmek o kadar kolay değil. Bazı sınavlardan geçmen gerekir.
Sınav mı?
<laughs> Ya ne sandın?
Kaçma oğlum, gel buraya.
Önüne baksana be.
Aferin. Kendini ezdirmemen çok güzel.
Grubunuza girmek için iyi bir özellik mi?
Hem de nasıl? Biz ezik tiplerden hiç hoşlanmayız.
Senin burcun ne?
Aslan.
Güzel.
Hadi bakalım, şimdi gidip bize kantinden birer hamburger getir.
Hemen.
Emre nereye?
Geliyorum.
Gitme Emre.
Merhaba.
Merhaba.
Ne var, ne bakıyorsun, açıkta bir şey mi gördün?
Yo. Benim adım Emre.
Ne yapalım yani?
Sen şu koridorda tek ayak cezası alan ufaklık değil misin?
Ben 12 yaşındayım.
Vay, çok büyümüşsün.
Yani.
Niye boyun o kadar kısa o zaman?
Bak ya.
Ben sana gitme demiştim.
Ya Yağmur bir sus ya.
Alın. Ketçaplar da burada.
Ver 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 ver.
Aferin.
Tut.
Senin geleceğin parlak.
Buldum, buldum. <laughs> Hayret!
Ay ödümü patlattın amca.
Tabii ya, Iceberg gezegeni. Bak.
Iceberg mi?
Iceberg gezegeninin diğer adı buzlar gezegeni. Şimdi aklıma geldi. Hayret! Sabahtan beri gözümün önünde. Ama öteki adı aklıma gelmeyince oyalanıp durduk boşu boşuna.
Ay neyse bulduk ya, gerisi hiç önemli değil amcacığım. Ay hadi beni hemen oraya gönder. Ha?
Tamam. İyi ama sen oraya gidemezsin.
Aa neden?
Çünkü sen bir perisin. Oraya gidecek olursan bir buz kalıbına dönüşürsün.
İyi ama Nana'yı bulmak için oraya gitmek zorundayım.
Kulina, sen gidebilsen de Nana hayatta olsa bile onu kurtaramazsın.
Ama neden?
Diyelim ki Nana orada ve İlayda tarafından esir tutuluyor.
Ha?
Onu ancak ve ancak bir kişi kurtarabilir.
Bir kişi mi? Hadi amca çatlatma da söyle. Nana'yı kim kurtarabilir?
Anahtar çocuk.
Anahtar çocuk mu?
Evet. Ama onu bulabilmemiz imkansız.
<laughs> Hayır hiç de değil. Anahtar çocuğun yerini biliyorum amcacığım.
Biliyor musun? Hayret!
Hayret hayret. Yağmur.
Kulina.
Nana'yı bulabildin mi?
Daha değil. Ama buzlar gezegeninin yerini öğrendim. Eğer Nana oradaysa onu kurtarabiliriz.
Kurtarabiliriz derken?
Yağmur sen anahtar çocuksun. Eğer Nana hala hayatta ve oradaysa onu ancak sen kurtarabilirsin.
Hadi gidelim o zaman.
Ben de geleceğim.
Emre sen burada kal. İkinizi birden götüremem. Zaten bu çok tehlikeli. Mecbur olmasam Yağmur'u bile götürmeyeceğim.
Uf ya.
Peki okuldan nasıl izin alacağız?
Sen orasını bana bırak müdür.
Müdür yok artık. Emekli oldu.
Emekli mi oldu öyle mi?
Müdüre hanımdan izin alalım. Akrabasıyım filan dersin.
Hadi gelin.
Kulina, boy uzatma sihiri yapabilir misin?
Ha. Ne?
Emre sırası mı şimdi hadi.
Ay bu neymiş? Boy uzatması da neymiş ya?
Bunu içmediğim iyi oldu. Şimdi daha önemli bir şey için lazım olacak. Güzel.
Gir.
Ah, iyi günler müdüre hanımcığım. Öncelikle yeni göreviniz hayırlı ve uğurlu olsun. Ben Yağmur'un teyzesiyim, sizden izin isteyecektim.
Neden?
Bir işimiz var da.
Ne işi?
Ah, iş işte. Ah.
Son derece saçma. Burası bir eğitim öğretim kurumu. Disiplin yuvası hanımefendi. Öyle her elini kolunu sallayıp gelen veli çocuğu alıp gidemez. Hem bu çocuğun annesi babası yok mu da siz gelip almak istiyorsunuz?
Ah, annesi sizlere ömür. Babasına gelince Amerika'da.
Çocukların sahipsiz olduğu belliydi. Bunun abisi de köstebek gibi. Pek terbiyesiz bir şey.
Ama efendim.
Yağmur, doğru sınıfına.
Ah, sen çok oldun ama. Sınıfaymış. Al sana sınıf.
Ay ne oldu bana?
Çok güzel oldun.
Ay bana ne yaptınız? Ne yaptınız bana?
Ah.
Ah.
Tamam, dersten sonra tekrar görüşürüz.
Tamam.
Petek sana vuruldu. Ben önceden söyleyeyim.
Yok canım.
6'da 4 hoşlanıyor oğlum. Şunun bakışlarına baksana.
Umurumda değil desem.
Şu tombik de bana kesik ama çok kararsızım. 1-2 kilo vermesi gerek. Hayır bir hamburgerciye gidelim desem 6'da 5 açlığımı bırakmak zorunda kalırım. Bir şey değil.
Yok be abi, sana öyle geliyor.
Ne yapayım abi?
Bir daha ona öyle tatlı tatlı baktığını görürsem canını okurum. Bu kız canımı çok sıkmaya başladı. Bunun icabına bakalım. Selim! Selim! Selim!
Hadi! Ya of!
Hadi Selim! Hadi Selim! Hadi! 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 Hadi Selim! Hadi! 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 Hadi Selim! Hadi! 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 Selim! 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 Sen bizim gruba girmek istemiyor musun artık?
İstiyorum.
Ne duruyorsun o zaman? Git içecek bir şeyler al. Boğazımız kurudu burada.
Tamam.
Hadi Selim, hadi, hadi Selim, Selim, hadi.
Aslanım, bize de pas ver de biz de oynayalım.
Al bakalım.
Hadi Selim, hadi Selim. Hadi, hadi Selim, hadi. Hadi Selim atarsın. Hadi, hadi.
Bravo Emre.
Bravo. Aferin sana.
Özgür gücü yüzünden attığım basketi görmedi.
Evet. Notları defterlerinize geçirdiyseniz şimdi sınıf başkanını seçebiliriz artık. Biliyorsunuz ben sizin sınıf öğretmeninizim aynı zamanda. Bu yüzden gözüm en çok bu sınıfın üzerinde olacak. Öğretmenlerinizden tek bir şikayet duymak istemiyorum. Disiplin en birinci ilkeniz olmalıdır. Şimdi seçeceğimiz sınıf başkanına çok büyük bir iş düşüyor. Aday olarak Pete'yi gösteriyorum.
Selim sen de aday olsana.
Yok ya, benim işim olmaz. Zeynep sen aday olsana. Evet, ben de Zeynep'e aday gösteriyorum.
Biliyorsunuz ki başkanlık o kadar kolay bir görev değildir. Sözünü dinletecek, herkeste saygı uyandıracak, sorumluluk sahibi olacak biri olmalı.
Tamam işte, ben de o yüzden Zeynep dedim.
Birbirinizi bu kadar kısa sürede bu kadar iyi tanımanız çok hoş gerçekten. Neyse, ben yine de Petek diye ısrar ediyorum.
O halde oylama yapacağız, öyle değil mi?
Evet, sanırım öyle. Şimdi herkes küçük bir kağıda kimin başkan olmasını istiyorsa onun ismini yazsın. Petek mi yoksa Zeynep mi?
Kızlar, yarınki parti için elbise getirmeyi unutmayın, tamam mı?
İyi de nerede değiştireceğiz?
Saf mısın kızım? Tabii ki teyzemin odasında.
Ay Petek, sana bayılıyorum.
Sağ ol da. Senin bayılman işe yaramıyor.
Hoca hoca.
Hadi. Şimdi hesaplattırdım, kırdığım vazonun değeri 300 TL.
Ama öğretmenim, size söylemiştim. Şu sıra babamın bunu ödemesine imkan yok.
Amma sızlandın ya. Tamam o zaman. Arkadaşların yarın partide eğlenirken sen de kantinde çalışarak borcunu ödemeye başlarsın.
Sana bu okulda hayat yok Zeynep Hanım. Teyzemin söylediklerini duyduk. Çok üzüldük. Değil mi kızlar?
<laughs> Ya hem de nasıl?
Biz parti yapıp eğlenirken sen kantinde çalışacaksın öyle mi? <laughs> Vah vah.
Sizlerin yüzünü görmeyeceğim için çok seviniyorum.
Canım.
Bak sen.
Dikkat et de üstün başın yağ kokmasın. Beğenmezler sonra.
Okulumuzda hiç parti verilmemişti. Çok şaşırdım.
Büyük sınıflarla kaynaşma partisi. Elimizden geleni yapacağız artık.
Ne demek şimdi o Emre?
Hiçbir şey demek değil.
Yağmur iyi olmuş mudur Emre?
Tabii canım ya. Onun öyle arada bir mide bulantısı tutar. Bak şunu çorba yapmıştır. Keyif çatıyordur.
Yağmur'un öğretmeni geldi biraz önce odama. Ben izin vermediğim halde gitmiş öyle mi?
Müdür hanım.
Siz gününüzü görürsünüz. İki kardeş çok oldunuz.
Müdürden izin almadan mı gitti?
Alo? Evet. Buyurun, ben velisi sayılırım. Kim? Evet ama Yağmur evde değil ki. Nasıl olur? Peki. Peki müdür hanım, anlıyorum. İyi günler, teşekkürler. Akrabası olduğunu söyleyen biri Yağmur'u almış.
Kesin bir yanlışlık vardır kızım.
Hayır işte, çocuk okulda değil. Evde de değil.
Ah.
Ay, belki de kaçırıldı.
Ah.
Siz delirteceksiniz beni. Ben Hakan'a ne yanıt vereceğim şimdi? Ay ben böyle duramam, karakola gidiyorum.
Ha, ha, şimdi hatırladım. Ha. Hani Nana'nın teyzesi Kulina Hanım vardı ya. O Yağmur'u erkenden alıp alışverişe götürecekti.
Makbule Hanım, şaşırdınız mı siz? Nana kim oluyor ki bir de teyzesi başımıza musallat oluyor? Hakan bir gelsin, bütün bunları anlatınca bakalım ne diyecek?
Hadi gel.
Ya tam top adamdaydı böyle son dakikalar hakem düdüğü çalmasın mı?
Ben size yetişirim.
Tamam.
Selim.
Efendim?
Hı?
Hadi görüşürüz.
Ben bahçedeyim, görüşürüz.
Yarınki parti için neşeli birkaç CD getirir misin?
CD?
Dans etmek için.
Ha tamam, bakarım.
Teşekkürler.
Yok, ben yarın partide bu çocuğu kesin döverim. Kesin.
Fesubhanallah.
Ya zaten derdim başımdan aşkın. Yağmur, uf. Umarım Nana'yı bulup kurtarmışsınızdır.